Herkese merhaba, Kaptanın Analiz Defteri isimli YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Beni Twitter adresimden takip edebilir, varsa sorularınız yöneltebilirsiniz. İlk önce S P K'nın yayınlamamızı istediği yasal uyarı ile başlayalım. Burada yapacağım analizler kesinlikle al, sat, tut ve yatırım tavsiyesi değildir. Bu video eğitim amaçlı olarak hazırlanmıştır.
Bugün sizlerle Selçuk Ecza Deposu Selek hissesinin temel ve teknik analizini yapacağız. İlk önce şirket hakkında bilgi vermek istiyorum. Şirketin sahibi Ahmet Keleşoğlu, Türkiye'nin en zenginleri ilk yüz listesindeki ilk on kişiden biridir. Kendisi vefat ettikten sonra çocukları olmadığı için şirketi hanımı ve hanımının kardeşlerine, yeğenlerine miras bıraktı. Şirket Türkiye'de yaklaşık on dokuz bin tane eczaneye ilaç temin etmektedir. Türkiye'nin öncü ecza depolarından bir tanesidir. Şirket adından da anlaşıldığı gibi ilaç ve sağlık sektöründe işlem görmektedir. Şirketin halka açıklık oranına baktığımızda ise yüzde on beştir. İstanbul Borsa'da işlem gören hisseler için düşük bir halka açıklık oranı olduğunu söyleyebilirim. Piyasa değerleri kısmına geldiğimizde ise şirketin piyasa değeri beş milyar beş yüz otuz dokuz milyon T L. Defter değeri ise üç milyar sekiz yüz kırk beş milyon T L. Bu iki değerin birbirine bölünmesiyle piyasa değeri bölü defter değeri olan bir nokta kırk dört bulunmaktadır. Ben bunu daha önce incelemiştim. İlaç sektöründeki hisselerin piyasa değer bölü defter değeri ortalaması sekiz yirmi. Yani bu hisse piyasaya göre yaklaşık beş buçuk katı daha ucuz olduğunu söyleyebilirim. Hissenin ortalama işlem hacmi yaklaşık otuz dört nokta dört milyon T L'dir. Bunun anlamı ise hissedarlar tarafından günlük yaklaşık olarak dört milyon lotluk alış satış işlemi gerçekleştirilmektedir. Hissenin fiyat kazanç oranına baktığımızda ise sekiz nokta seksen sekiz, ilaç sektöründeki hisselerin fiyat kazanç oranı ise on nokta kırk sekiz, yani fiyat kazanç oranı da ortalamaların altında olduğunu söyleyebilirim. Hisse son gün işleme sekiz lira doksan iki kuruştan kapanmış. Bir yıllık bazda en düşük yedi lira elli üç kuruşa düşmüş. En yüksekte on dokuz lira altmış beş kuruşa kadar yükselmiş. Şimdi bir de hissenin fiyat performansına bakalım. Son bir yılda hisse yüzde iki nokta altmış altılık bir değer kazancı var. Son bir ayda ise yüzde on bir nokta yetmiş yedilik bir kaybı var. Son bir haftada ise yüzde altı nokta altılık bir düşüş olduğunu görmekteyiz. Şirketin bilançosunu incelediğimizde ise bir önceki bilanço dönemine göre öz kaynaklarının yaklaşık iki yüz seksen milyon T L arttığını söyleyebilirim. Net kar oranına baktığımızda ise yaklaşık otuz yedi milyonluk bir net kar artışı da var. Şirketin net borçlarına baktığımızda ise bir önceki döneme göre dört yüz iki milyon T L'lik bir borcunun azaldığını söyleyebilirim. Yani şirketin bilançosunun bütün verilerinin şu an için en azından olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Selek hissesinin temel analizi olarak söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi bir de teknik analizine bakalım. Teknik analize başlamadan önce hissenin fiyatlamaları hakkında da bilgi vermek istiyorum. iki bin yirminin Mart ayında şurada pandemi başladı. Pandemi başladığında hisse yaklaşık sekiz lira yetmiş kuruş değerlerindeydi. Pandeminin ilan edilmesiyle birlikte hisse beş lira kırk kuruşa kadar düştü. Sonra pandeminin ilaç firmalarına olumlu yansımasıyla beraber dokuz liraya kadar yükseldi. Ondan sonra tekrar bir satışla beraber yedi liraya kadar düştü. Uzunca bir süre, yaklaşık sekiz ay kadar şu on lira yedi lira bandında hisse hareketlerine devam etti. iki bin yirminin Kasım ayı geldiğinde aşılamayla ilgili spekülatif bilgiler yayılmaya başladı. Aşının korunmasının, dağıtılmasının Selçuk Ecza tarafından yapılacağı gibi bir spekülasyon başladı. Bu spekülasyonla beraber hisse gördüğünüz gibi dokuz lira otuz altı kuruştan on dokuz lira doksan beş kuruşa, yani yaklaşık iki katından daha fazla değer kazandı. Sonrasında kar satışları geldi ve kar satışları hisse için devam etti. Ondan sonra hisse on dört lira, on dört liraya kadar düştü. Tepki aldı. Tekrar düştü derken on bir Mart tarihinde on üç lira on sekizden sert bir düşüşle sekiz lira doksan iki kuruşa kadar geldi. Bildiğiniz üzere Selçuk Ecza'nın sahibi Ahmet Keleşoğlu vefat ettiği için mirasçılar arasında miras kavgası başladı. Mirasçılardan bir tanesi şirkete kayyum atanmasını istedi ve hisse on sekiz Mart'ta düşmeye başladı ve borsanın da düşmesiyle beraber hisse en düşük değeri olan sekiz lira doksan dört kuruşa kadar düştü. Sonra buradan bir tepki alımı yaptı. Tekrar düştü. Şimdi de yaklaşık on on beş gündür de şu yatay bantta seyretmekte. Aslında bu hissenin geçmişine baktığımızda uzunca bir süredir de şu düşüş trendinin altında fiyatlamaktadır. Şimdi hissenin destek ve direnç noktalarını belirleyelim. Şu çizmiş olduğum noktaya hisse daha önce birçok kez temas etmiş, buradan tepki almış, yükselmiş, kıramamış, geriye dönmüş. O yüzden alttaki ilk destek noktamız sekiz lira yetmiş sekiz kuruştan geçmekte. Eğer bu hisse burayı kırar ise alttaki son destek noktamız yedi lira altmış dört kuruş. Eğer hisse buradan bir yükseliş trendine başlar ise ilk önce şu düşüş trendini kırması gerekiyor. Bugün itibariyle bu düşüş trendinin kırılması için ilk direnç noktası on lira yirmi dört kuruştan geçmekte. Eğer on lira yirmi dört kuruş direncini kırar ise bir üstteki direnç noktamız on bir lira altmış üç kuruştan geçmekte.
Eğer burayı da kırar ise son direnç noktamız on üç lira yirmi kuruş ve buranın üzerinde tekrar hissenin aşırı değerlenebileceğini söyleyebilirim. Şimdi hissenin Bollinger indikatörüne bakalım. Gördüğünüz gibi mumlar Bollinger alt bandının da altına inmiş. Bollinger alt bandı sekiz lira doksan yedi kuruştan geçmekte. Bollinger üst bandı ise on lira otuz üç kuruştan geçmektedir. Bollinger orta bandı dokuz lira altmış beş kuruş. Genellikle hisseler Bollinger alt bandını kırdıktan sonra bir tepki alırlar. Şurada da örneğini görebilirsiniz. Burada da Bollinger alt bandının altına inmiş ve buradan tepki alarak üst noktaya kadar gitmiş. Burada da aynı durum gerçekleşebilir. Şimdi bir de hissenin günlük ortalamalarına bakalım. yirmi günlük ortalama şu kırmızıyla çizdiğimiz dokuz lira elli dokuz kuruştan geçiyor. elli günlük ortalama ise şu turuncu renkle çizmiş olduğumuz on lira yirmi üç kuruş. yüz günlük ortalama ise on lira elli sekiz, şu turkuaz renkli olan. Mavi renkli olan ise iki yüz günlük ortalama ve on lira elli sekiz kuruştan geçmektedir. Gördüğünüz gibi hissenin bugünkü fiyatı bütün E M A ortalamalarının altında fiyatlamaktadır. Bu hisse için olumsuz bir durum olduğunu söyleyebilirim. Normalde hissenin ortalama işlem hacmin otuz dört nokta dört milyon olduğundan bahsetmiştim. Ama son günlerde ortalama işlem hacminin ne kadar düşük olduğunu, hatta son gün on nokta dokuz milyonluk bir işlem hacmi gerçekleştiğini şuradaki mumlardan görebiliriz. R S I'ne baktığımızda bu hisse uzunca bir süredir şu bizim aşırı satım bölgesi dediğimiz otuzlu limit aldığımız noktanın altına inmemiş ve hep bu noktalardan gördüğünüz gibi bir tepki almış ve yükselmiş. Bakın şuraya gelmiş, yükselmiş. Bu otuz noktasından tepki almış ve yükselmiş ve buradan da bir tepki alabilir. M A C D'sine baktığımızda ise şu sıfır bölgesi bizim için önemli. Buranın üstü alış bölgesi, altı satış bölgesi. E, M A C D olarak hisse şu an satış bölgesinde ve neredeyse yataya bağlamış durumda. Benim bu hisseden beklentimi soracak olur iseniz şirkete bir kayyum atanması söz konusu ve yıllardır ailevi bir şirket olan şirketin devlete teslim edilmesi anlamına geliyor. Bu şirket üzerinde aşırı baskı ve negativite oluşturmakta. Bu negatif trendin devam edeceğini düşünüyorum ve hissenin biraz daha düştükten sonra sekiz lira altmış kuruşlara kadar şöyle bir düşüş yaptıktan sonra veya şuradaki destek noktası dediğimiz sekiz lira yetmiş sekiz kuruştan bir tepki aldıktan sonra şu üst düşüş trendine kadar bir yükseliş bekliyorum ve oradan tekrar düşüşle şuradaki daralan üçgenin de yukarıya kırılmasını beklemekteyim ve hızlı bir yükseliş ile on bir lira altmış üç kuruşa kadar yükselebilir. Burada da görüyoruz ki şirket yönetiminin ve patronunun ne kadar önemli olduğunu. Çünkü şirket kar ediyor, bilançosu çok iyi geliyor, öz sermayesini arttırmış, borçluluğunu azaltmış, her şey pozitif iken hisse düşmeye devam ediyor.
O yüzden bir şirketin yönetiminin ne kadar önemli olduğunu burada bir kere daha anlamış oluyoruz. Selec hissesinin teknik analizi olarak söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi bir de hissenin Mayıs ayındaki aracı kurum dağılımına bakalım. İlk beş aracı kurum iki milyon iki yüz altmış üç bin sekiz yüz on dokuz lot alırken ilk beş aracı kurum üç milyon iki yüz yetmiş iki bin iki yüz doksan lot satış gerçekleştirmiş. Yani bunun anlamı şu ikisi arasındaki fark yaklaşık hisseden bir milyon lotluk bir para çıkışı olduğunu söyleyebilirim. Satıcıların maliyeti dokuz lira altmış kuruş, alıcıların maliyeti ise dokuz lira yirmi altı kuruştur. Alan ilk beş aracı kurum Q N B Finans, Deniz, Gedik, İş ve Bank of America iken satıcı ilk beş aracı kurum Citi, Tacirler, Yatırım Finansman, H S B C, T E P Yatırım tarafından gerçekleştirilmiş. Burada da gördüğünüz gibi hissede bir yabancı çıkışı var. Citi bir milyon, yatırım finansmanında beş yüz seksen bin lot satmış. Yabancı alıcılar arasında ise sadece Bank of America üç yüz otuz bin lot aldığını söyleyebilirim. Selec Ecza Deposu için söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyor. Bol kazançlar diliyorum.